Kabe özlemi içindeki yüz binlerce kişi Suudi Arabistan'dan gelecek kontenjan açıklamasını bekliyor. Geçen yıl pandemi nedeniyle hacca otuz yedi bin kişi gidebilmişti. iki bin yirmi üç kontenjanı için görüşmeler İstanbul'da başladı.
Pandemi nedeniyle büyüyen özlem bitiyor. Hacı adayları kutsal topraklara gitmek için gün sayıyor. Suudi Arabistan Hac ve Umre Bakanı Er-Rabia İstanbul'da Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'la görüştü.
Sürekli bir iletişim hali söz konusu.
Görüşmede hac takvimi masaya yatırıldı. Kontenjanın Cidde'de belirlenmesi konusunda mutabakata varıldı.
dokuz Ocak'ta Cidde'de hac protokolü imzalayarak kontenjan ve, ve diğer hac iş ve işlemleriyle ilgili hususların bu protokolde netleşeceği konusunda mutabık kaldık.
Geçen yıl pandemi nedeniyle Türkiye'ye otuz yedi bin yedi yüz yetmiş kontenjan ayrılmıştı. Şimdiye kadar ön kayıt yaptıranların sayısı iki milyon iki yüz altmış bini aştı. Hedef salgın öncesine seksen bin hacı adayının üzerine çıkması.
Hac konusunda da şu ana kadar iki milyon iki yüz altmış altı bin hacı adayımız ön kayıt yaptırmış durumda. Dolayısıyla yani bu sene diyelim ki iki bin yirmi üç için biz seksen beş bin kontenjanımızı kurada ayırabilirsek, kura, kura ile seçebilirsek.
Konuk bakan da kontenjanda salgın öncesi döneme dönme işareti verdi.
Umuyoruz ki hac yine Covid öncesinin dönmesini umuyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.